Herkese merhaba, hoş geldiniz. Rüzgar gülü milföy börekleri hazırlayacağız. Buzluktan milföy hamurlarımı çıkartıp çözünmeye bıraktım. 10 dakika kadar bu şekilde bekleyip çözünecekler. Daha sonra her birini ikiye böleceğim. Her bir milföyümü ikiye bölüp böyle kareler elde edeceğim. Kahvaltı için hazırladığımdan az miktarda yapıyorum. Siz istediğiniz adette, istediğiniz miktarda hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde karelere bölelim. Böyle dilimlenmiş sucuklarım var. Bu kalınlıkta doğradım. Dilerseniz sosis, salam ya da peynirle de hazırlayabilirsiniz. Birkaç tane de kürdan aldım yanıma. Böyle birkaç tane kürdan alalım. Artık böreklerimizi hazırlamaya başlayalım. Kare dilimlerimizden bir tane alıyoruz. Her bir köşeden bıçak yardımı ile ortadan biraz aşağıdan kesikler atıyoruz. Tam ortadan değil de biraz aşağıdan böyle dört köşeye de birer kesik atalım. Bir dilim sucuk tam ortada, böyle tam ortaya gelecek şekilde bırakıyorum. Şimdi katlama yapacağız. Kesiklerden tutup bir uçtan kapatıyorum ve her kesikte tekrarlıyorum. Kapatma işimiz bittiğinde de sabitlemek, tutturmak için tam ortaya bir tane kürdan saplıyoruz. Ve rüzgar gülümüz bu şekilde hazır. Hızlıca bir tane daha göstermek istiyorum. Bu şekilde hazır. Kalan milföylerimi de aynı şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Üzerlerine sürmek için bir tane yumurta sarısı kullanacağız. Yumurta sarısını böyle böreğimizin her yerine gelecek şekilde sürelim. Güzel kızarmaları için böreklerimizin tamamına yumurta sarımızı bu şekilde sürüyoruz.
Ben biraz da susam serpiştireceğim. Böyle tam ortalarına bir miktar da susam serpiştirelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 25-30 dakika üzerleri güzelce kızarana kadar böreklerimizi pişireceğiz. Fırına gönderiyorum şimdi. Böreklerim pişti. Fırından çıkardım. Bakın çok güzel görünüyorlar. İlk iş olarak hemen kürdanlarını çıkartalım üzerinden. Kürdanlar üzerinde kalmasın. Hemen alalım üzerinden. Görsel olarak da lezzet olarak da gerçekten çok güzel oluyor. Milföyün çıtırtısını biliyorsunuz zaten. Çıtır çıtır oluyor börekleriniz. Şimdi servis tabağına alalım. Sofranızı süslemeyi, neşelendirmeyi seviyorsanız rüzgar güllerine de bir şans verin derim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.